Merhabalar değerli izleyenler, saatlerimiz on altıyı gösteriyor. Ben Çimen Can, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayım. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen İlim Yayma Ödülleri'ne katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı konuşmasında çözüm sürecine değindi. Erdoğan, seksen altı milyonla birlikte kendini bu topraklara ait hisseden on milyonları da yanımıza alarak hep beraber yepyeni bir destan yazmaya başlayacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sürecin başarısı için iktidarımızın da, ittifakımızın da, devletimizin de kararlılığının tam olduğunun bilinmesini isterim ifadelerini kullandı.
Ülkemiz ve milletimizle birlikte inşallah tüm bölgenin kaderini değiştirecek, coğrafyamıza huzur, güven, istikrar getirecek bu stratejik hamlemizin kimleri, hangi aktörleri rahatsız ve tedirgin ettiğinin tabii ki farkındayız. Yarım asırlık bir tezgahı bozma çabalarımızın kan, gözyaşı ve çatışmadan beslenen hangi güçleri telaşlandırdığını çok ama çok iyi biliyoruz. Onlara sadece şunu söylüyorum. Bu sefer muvaffak olamayacaksınız. Allah'ın yardımı, aziz milletimizin duasıyla inşallah bu sefer başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Bu ufka doğru tahriklere kapılmadan, tuzaklara düşmeden sabırlı, samimi, dikkatli ve özgüvenli bir şekilde ilerliyoruz. Hedefe yaklaştıkça süreci rotasından saptırmaya dönük sabotajların, algı çalışmalarının, medya operasyonlarının, siyaset ve sosyal mühendislik faaliyetlerinin artacağını da şimdiden görebiliyoruz. Bu sefer bunların da üstesinden geliyoruz ve geleceğiz. Terörsüz Türkiye sürecinin başarısı için iktidarımızın da, ittifakımızın da, devletimizin de kararlılığının tam olduğunun bilinmesini isterim.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum yeni sürece ilişkin değerlendirmelerde bulunduğu bir yazı kaleme aldı. Uçum bu süreçte kullanılan dile dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Uçum aynı zamanda geçiş sürecinde yapılması gereken düzenlemelere de dikkat çekti.
Hukukun işlemesini demokrasi karşıtı bir yaklaşım olarak görmek hukuk devletini tanımamaktır.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, yeni sürece ilişkin Anadolu Ajansı'nda bir analiz yazısı kaleme aldı.
Hukukun işlemesine yönelik eleştiri yapamazsın. Hukukun işleme süreçlerinde biliyorsanız onlara yönelik eleştiri ama hukuk işlemesin, soruşturmalar olmasın,
Tarafların kullandığı dile dikkat çeken Uçum, yirmi yedi Şubat çağrısının bağlayıcı olduğunu vurguladı. Geçiş süreci adım adım hedefe yaklaşıyor. Süreç devletin anlaşılabilir bazı tercihleri hariç olabildiğince açık ve net ilerliyor ancak hep vurgulandığı gibi geçiş sürecine yönelik fikri sabotajlar da devam ediyor. Bu fikri sabotajlara karşı durmak, bunları etkisizleştirmek ve ön alıcı fikri tedbirler geliştirmek son derece önemlidir. Dilde yapıcılık herkesin sorumluluğunda olmakla birlikte en fazla dikkat etmesi gerekenlerin kim olduğu da bellidir. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş açıklaması tüm unsurlar bakımından tek bağlayıcı metindir.
iddianameler düzenlenmesin, davalar açılmasın gibi bir yaklaşım demokrasi.
Uçum, geçiş sürecinde yapılması gereken düzenlemelere de dikkat çekti. Dil konusunda zaman zaman bazı sapmalar olsa da şimdiye kadar temel doğrultuda gösterilen özeni güçlendirerek devam etmek doğru olandır. İmralı dinlemesinin yapıldığı, geçiş sürecine ilişkin hukuk politikası raporunun hazırlanmasına geçildiği, bu rapora dayanarak geçiş sürecinin yasal düzenlemelerinin yapılması hususunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir irade ortaya koyacağı bu aşamada kurulacak dil son derece önemlidir.
Cumhurbaşkanlığı kabinesi yarın Beştepe'de toplanıyor. Toplantıda ana gündem başlığının Kürt meselesinin çözümüne dair süreç olması bekleniyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanıyor. Toplantıda Kürt meselesinin çözümüne dair süreç öncelikli gündem başlığı olacak. Kabine toplantısında süreç kapsamında hayata geçirilebilecek yasal düzenlemelere ilişkin yol haritasının ele alınması bekleniyor. Kabinede ekonomide öncelikli gündem başlıklarından biri hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadele çerçevesinde atılan adımlar ve yılın ilk on bir ayına ilişkin ekonomik veriler değerlendirilecek. Kabinede Rusya-Ukrayna savaşı da konuşulacak. Cuma günü Karadeniz'de uluslararası sularda ancak Türkiye kıyılarına yakın noktalarda iki geminin Ukrayna tarafından vurulması da masada olacak. Toplantıda Gazze'deki son durum da değerlendirilecek. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yapacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi de yeni haftaya yoğun bir gündemle başlayacak. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu dört Aralık'ta toplanacak. İmralı'ya giden komisyon üyeleri komisyonu bilgilendirecek. on birinci yargı paketi de bu hafta Adalet Komisyonu'na geliyor.
Yeni haftada Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun mesaisine devam edecek. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu dört Aralık Perşembe günü toplanacak. Toplantıda yirmi dört Kasım günü İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız görüşmeye ilişkin bilgilendirme yapacak.
Bu çerçevede ümit ediyoruz ki büyük mesafe alındı. Bu komisyon çok gerçekten gayretli bir çalışmaya e, ev sahipliği yapıyor.
Öte yandan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun yirmi bir Kasım Cuma günü yapılan toplantısında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un nihai rapor hazırlanması amacıyla komisyondaki partilerden istediği görüş ve önerilerin heyetin yapacağı sunumdan sonra Meclis Başkanlığı'na iletileceği öğrenildi. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaysa görüşmeleri devam eden iki bin yirmi altı yılı bütçe kanun teklifinin komisyondaki görüşmeleri bir Aralık Pazartesi günü Cumhurbaşkanlığı'nın bütçe teklifinin görüşülmesiyle tamamlanacak. Meclis Genel Kurulu'ndaysa bütçe görüşmelerine sekiz Aralık günü başlanacak. Görüşmeler hafta sonları da dahil yirmi bir Aralık'a kadar aralıksız devam edecek. AK Parti tarafından geçen hafta meclise sunulan on birinci yargı paketi de üç Aralık Çarşamba günü Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Meclis Genel Kurulu'nda geçen hafta ilk altı maddesi kabul edilen vergi kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasını öngören kanun teklifinin görüşmelerine de devam edilecek. Şırnak'ın Cizre ilçesinde yapılan ve K D P Genel Başkanı Mesut Barzani'nin de katıldığı Melay Ciziri Sempozyumuna DEM Partili belediye eş başkanlarının alınmaması protesto edildi. Yapılan açıklamada engellemenin halkın iradesine müdahale olduğu belirtilerek sorumlular hakkında soruşturma başlatılması istendi.
Li hemberî vîna gel
Şırnak Üniversitesi Cizre'de dördüncü Uluslararası Melay Ciziri Sempozyumu yaptı. Bu yılki sempozyuma K D P Genel Başkanı Mesut Barzani de katıldı.
em serî natewînî.
Ancak sempozyuma katılmak isteyen DEM Parti Cizre Belediye Eş Başkanları Güler Tunç Yerbasan ve Abdurrahim Durmuş'un içeri alınmaması tepkilere neden oldu. Karar DEM Parti öncülüğünde ildeki kurumlar ve siyasi partilerin katılımıyla düzenlenen basın açıklamasıyla protesto edildi.
Ew însanê ku vê êrişê dikine.
DEM Parti Cizre İlçe Eş Başkanı Filiz Acu, belediye eş başkanlarının engellenmesini Kürt meselesinin çözüm sürecine yönelik bir sabotaj girişimi olarak yorumladı.
Atanmış bir vali, atanmış bir kaymakam, polis memurları bu iradeyi yok sayamaz. Seçilmişlerin şehrin kültürel ve kamusal yaşamına katılımını engelleyemez.
Son bir yılı aşkın süredir çözüm süreci başlatmışken Şırnak ve ilçelerinde süreci sabote eden olaylar yaşanmaktadır.
Acu, kolluk güçlerinin tutumunu protesto etti.
Bir halk şairinin, bir bilim insanının, bir kültür mirasının adı atanmışların iktidar gösterisine alet edilmemelidir. DEM Parti olarak hangi koşulda olursa olsun halkın iradesine sahip çıkmaya, bu iradeyi yok sayan her tutumun karşısında durmaya devam edeceğiz.
DEM Parti Şırnak Milletvekili Mehmet Zeki İrmez, Kürtçe yaptığı konuşmasında belediye eş başkanlarının kentin iradesi olduğunu vurguladı.
Rêzdar Erdoğan du çapemeniyê de got hin derdor dixwazin ku ev pêvajo ser nekeve. Hin odaq hene. Em ji jê dipirsin ev odaq kî ne?
İrmez, sürecin barışla sonuçlanması için mücadeleyi sürdüreceklerini belirterek eş başkanların sempozyuma katılmasını engelleyen ve tehdit ettiği belirtilen amirler hakkında soruşturma açılmasını talep etti. DEM Parti yerel yönetimlerden sorumlu eş genel başkan yardımcıları Mehmet Rüştü Tiryaki ve Canan Kebenç Özkan da yaptıkları açıklamada engellemenin kabul edilemez olduğunu söyledi. Açıklamada Cizre'de yaşananların tesadüf değil planlı bir saldırı olduğu ifade edildi. Londra'da çeşitli temaslarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, gelecek sene enflasyonu yüzde yirminin altına indirmeyi hedeflediklerini söyledi. Şimşek'in kalıcı kazanımlar için yapısal dönüşüm ve reformlara ihtiyaç var sözleri de dikkat çekti.
Fiyat istikrarını sağlamak. Yani enflasyonu tekrar
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Londra'da Uluslararası Demokratlar Birliği tarafından düzenlenen İngiltere Halk Buluşması'nda Türkiye ekonomisine ilişkin açıklamalarda bulundu. Önceliklerinin şu anda fiyat istikrarını sağlamak olduğuna dikkat çeken Şimşek, gelecek yıl enflasyon beklentilerini açıkladı.
yani enflasyonu tekrar tek haneye düşürmek. Epey mesafe kat ettik. Bundan iki üç yıl önce iki bin yirmi ikide enflasyon yüzde altmış dört civarıydı, iki bin yirmi üçte benzer bir şekilde. Geçen sene kırk dörte, bu sene otuz bir civarına inecek. Gelecek sene de çok büyük ihtimalle biz inşallah yüzde yirmi, yirminin altına indirmeyi hedefliyoruz. Bir sonraki sene de tek hane.
Şimşek, önemli olan kazanımları reformlarla ileriye taşımak ifadelerini de kullandı.
Epey ilerleme sağlıyoruz ama daha kat edecek çok mesafemiz var. Türkiye'nin demokratik standartlarının yükselmesi, hukuk devleti ilkesinin güçlendirmesi gibi konularda da hummalı bir çalışma var. Ben inanıyorum ki iki bin yirmi altı yılı Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bir reform yılı olacak. Çünkü biz kazanımlarımızın geçici olmasını istemiyoruz. Kazanımlarımızın kalıcı olabilmesi için mutlaka bunun yapısal dönüşümle ve yapısal reformlarla desteklenmesi lazım.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi altı yılının asgari ücretinin belirlenmesi için çalışmalara başlıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşecek toplantıların ilkinde sürecin işleyişine dair takvim ele alınacak. Ancak bu sene işçi temsilcileri masada olmayacak. İşte detaylar.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi altı yılının asgari ücretinin belirlenmesi için çalışmalara başlıyor. Komisyonda işçi tarafını temsilen Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, işveren tarafını temsilen ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı temsilcileri yer alıyor. Komisyon tarafları temsilen beş kişi olmak üzere toplam on beş kişiden oluşuyor. Ancak bu sene durum farklı. Bu sene işçi temsilcileri masada olmayacak.
Asgari ücreti belirlemek üzere bugün itibariyle çalışmalarımızı başlatıyoruz.
Türk İş Başkanlar Kurulu komisyonun yapısında bir değişiklik olmadığı sürece komisyona konfederasyon olarak katılım sağlamayacağını açıklamıştı. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde ise başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Bu noktada sendika ve konfederasyonların uzun süredir dile getirdiği temel eleştirilerden biri, komisyonun mevcut yapısının işçiyi yeterince temsil etmediği yönünde. Öte yandan işçi tarafının görüşü kararların oy çokluğuyla değil, uzlaşıyla alınması.
Hükümetimiz çalışanlarımızın alın terinin karşılığını almasını sağlamak.
Peki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşecek toplantılar nasıl ilerleyecek? Toplantıların ilkinde sürecin işleyişine dair takvim ele alınacak. Devam eden toplantılarda ise tarafların beklentileri ve ekonomik veriler masaya yatırılacak. Yeni asgari ücret rakamının otuz bir Aralık tarihine kadar belirlenmesi ve kamuoyuyla paylaşılması hedefleniyor. Belirlenecek yeni ücret bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlüğe girecek.
Geçinemiyoruz diyen kamu emekçileri İzmir ve Van'da bütçenin emekten yana hazırlanması talebiyle yürüdü.
İzmir ve Van'da kamu emekçileri bütçenin emekçilerden yana hazırlanması talebiyle keskin çağrısıyla alanlara çıktı. İzmir'de S G K İl Müdürlüğü önünde toplanan emekçiler Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Van'da ise Musa Anter Barış Parkı'nda düzenlenen mitinge çevre illerden yoğun katılım oldu. Emekçiler insanca yaşayacak bir ücret ve demokratik Türkiye talebini yineledi. İzmir'deki yürüyüşün ardından Habersen Genel Örgütlenme Sekreteri Ayhan Zengin, kamu kaynaklarının emekçilere ayrılan payının yıllar içinde azalmasına dikkat çekti.
Halk için bütçe, demokratik Türkiye talebimiz var. Halktan E, kesilen vergilerin tekrar halka dönüş olması için sermayeye değil emekçiye bütçe talebimiz var. Son beş yıllık dönemde arkadaşlar şunu çok iyi gördü. Se, e, kamu kaynaklarıyla ayrılan payların yüzde kırklardan yüzde on yediye kadar düştüğü. Biz bu kesilen e, vergilerin tekrar halka, emekçiye, emekliye, köylüye, kadınlara, çocuklara, eğitime dönmesini, sağlığa dönmesini istiyoruz.
Eğitim Sen üyesi Tahsin Yelkovan, meclisteki bütçe görüşmelerinde kamu emekçilerinin taleplerinin dikkate alınmadığını söyledi.
Maalesef e, meclisin duvarlarına e, yankılanıp sesimiz geri dönüyor bize. Yani bu şek yani hiçbir şekilde e, kamu emekçilerinin taleplerini karşılayacak bir bütçe şimdiye kadar görmedik.
Kamu emekçisi Metin Erözcan da bütçenin halktan yana hazırlanmadığını belirtti.
Türkiye'de halk kitlelerinin büyük bir kesimi e, bütçeden çok sınırlı pay alıyor ve dolayısıyla yaşam şansı bulamıyor.
Mitinge katılan Digel Tekstil işçisi Bahar Tunçer, işten çıkarmalara karşı üç yüz on yedi gündür sürdürdükleri direnişi hatırlattı.
Ama bizim mücadelemizi hiçbir şekilde kıramayacaklar. Toplu sözleşme masasına oturacaklar, imza atacaklar. O günü umutla bekliyoruz.
Kamu emekçileri Van'da da alanlardaydı. Mitingde konuşan KESK Eş Genel Başkanı Ahmet Karagöz, iki bin yirmi altı yılı bakanlık bütçelerine tepki gösterdi.
Bu bütçe biz emekçilerin gelirlerinden, içtiğimiz suda, aldığımız ekmekten, çiftçimizin alın terini dökerek ürettiği ürünlerin vergisinden alınıyor. Ama bütçe kaynakların başında oturanların yüzü sermayeye, sırtı ise biz emekçilere dönük. Savaşa, saraya, cemaate, tarikatlara, zenginlere, patronlara kaynaklar su gibi akarken biz emekçilerin, çiftçilerin, esnafın, öğrencilerin, kadınların hiçbir talebi karşılanmıyor. Ve bunu ifade ederken de kaynak yok diyorlar. Kaynak var dostlar, kaynak var. Ancak bunlarda ar, utanma ve vicdan yok.
Kadınlara ayrılan bütçenin toplam bütçenin yüzde birinin altında olmasını eleştiren Karagöz, bütçede savunma ve güvenlik harcamalarındaki artışa da işaret etti.
Bir sorunun nasıl çözmek istediğini anlamak için bu bütçeye bakmak yeterlidir. Özellikle son on yıldır bütçede savunma ve güvenlik adı altında silahlanmaya devasa miktarda kaynaklar aktarıldı. Yani bu bütçe, yani bu bütçede çatışmalar sürsün istiyorlar. Barış değil, operasyon diyorlar.
Adana'da depremzedeler müteahhidin kaba inşaat sonrası çalışmaları yarıda bırakması nedeniyle mağdur oldu. Depremzedeler zor durumdayız, kış geliyor, ne yapacağımızı bilmiyoruz diyor.
Bura ağır böyle. Önce inek bağlıyorduk, şimdi de ben kalıyorum burada. Çok zor durumdayım.
Adana'nın Kozan ilçesinde altı Şubat depremlerinde ağır ve orta hasar alan binaların yıkılmasının ardından yerinde dönüşüm kapsamında müteahhite verilen evlerin bir yıl içinde tamamlanması gerekiyordu. Ancak evler hala kaba inşaat seviyesinde. Yurttaşlar kış öncesi yaşananlar dolayısıyla mağdur.
Evimiz yapılmadı. Bu barakada kalıyorum. Halatla bağladım, yoksa rüzgar atıyor.
Mahalle muhtarı Veli Karakılçık yaşananlara tepkili.
Köyümüzde yirmi dört tane depremde ağır hasar almış evimiz vardı. Biz bir müteahhitine anlaştık. Müteahhit işte görüyorsunuz kaba inşaatına geldi. Adam yapmadı diğerine. Yapacağım diyor diyor yapmıyor. En az bu kaba inşaat biter altı ay oldu. Daha fazla da oldu. Zaten bunun yapım süresi bir yılıdı. Daha görüyorsunuz işte aynen bu vaziyette. Vatandaşlar böyle yerde işte ev yok, bark yok. İşte efendim kimi orada, kimi burada. Böyle rezil mendebur halde.
Depremzede yurttaşlarsa kış geldi ne yapacağımızı bilmiyoruz diyor.
Bir yılda bitireceğim dedi. Temmuz, Ağustos'ta kabasını yaptı. Ondan sonra hiçbir taş üstüne taş koymadı. Arıyor, sıvacı bulamadım diyor. Daha sonra da telefonumuza hiç cevap vermez oldu. İki ayda bir yılı geçti, süresini geçti.
Annemin evi bu şekilde başlandı. Yarım bir şekilde kaldı. Annemin eşyaları biz okulun havlusuna bıraktık. Konteri bile alamadık yani. Yani yataklarımız şu an her şeyimiz oldu. Yani çürüdü. Çöpe attık yani. Bir an önce bu bakanlığın yapılmasını, yapılmasını istiyoruz yani. Zor durumdayız. Kış geliyor. E, ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz yani.
Evlerimiz depremden hasar gördü. Bu evlerimizi yani yapmadılar. üç dört aydan beri sıvası yarım kaldı. Şimdi çadırda yaşıyorum ben. Kış geldi, ne yapacağım yani?
Biz de mağduruz işte. Ahırın kıyında kalıyor.
Ahırda mı yaşıyorsunuz?
Ahırın kıyında bir göz yerde. Çok zor yani.
Ne yapacaksınız? Kış geliyor.
Mecbur öyle yaşamaya çalışıyor. Bir an evvel evimizin yapılmasını istiyor.
Gezi Parkı eylemleri sırasında yaşamını yitiren Ali İsmail Korkmaz için yazılan on dokuzunda şiiri bestelenerek müzikseverlerle buluştu.
Gezi Parkı eylemleri sırasında Eskişehir'de uğradığı saldırıda hayatını kaybeden on dokuz yaşındaki üniversite öğrencisi Ali İsmail Korkmaz için kaleme alınan on dokuzunda şiiri bestelendi.
Gece Porsuk çayının kenarında Ali İsmail kovalanıyor sopalarla, alnında büyüyen Haziran.
Mustafa Güçlü'nün kaleme aldığı şiir, Metin Tapkın'ın bestesi ve Hüseyin Kurtulmaz'ın yorumuyla yirmi sekiz Kasım'da tüm dijital platformlarda yayımlandı. Anadolu Üniversitesi öğrencisi Ali İsmail Korkmaz, iki bin on üç yılında Eskişehir'de bir yürüyüş sırasında saldırıya uğramış ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti.
Düşlerin kalbine vurulan tekmeler.
on dokuzundanın bestelenmiş hali toplumsal hafızada yer eden bu acıya sanatsal bir itiraz niteliği taşıyor.
Ali
Parça direnişi, dayanışmayı ve umudu canlı tutmayı amaçlıyor. Projede Ali İsmail Korkmaz'ın her on Temmuz'da hep on dokuzunda olduğu vurgulanıyor ve mücadelesinin yolu aydınlatmaya devam ettiği ifade ediliyor. on dokuzunda artık tüm dijital müzik platformlarında dinleyiciyle buluşuyor.
Ali İsmail kovalanıyor sopalarla, karartılmış, kıstırılmış caddelerde.
Başrollerini Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in paylaştığı Yan Yana filmi ikinci hafta sonunda elde ettiği seyirci artışıyla açılış rekorları arasında zirveye yerleşti. Film seyirci tarafından yoğun ilgi görüyor.
Paraya ihtiyacınız var diye anlıyorum ben.
Direkt para demeyelim de. Hani bu hasta bakıcılığı işi ücretsiz olsaydı başvurmazdım diyelim. Çok memnun oldum.
Başrollerinde Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in yer aldığı Yan Yana ikinci haftasında büyük bir başarıya imza attı.
Abi sen tamamen sakatsın ya.
Film ikinci hafta sonunda üç yüz on iki bin seyirciye ulaşarak ilk haftasına göre
Kendinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Dans, eğlence, kakaka kikiki dostlarla makara, gülelim, eğlenelim.
yüzde elli iki virgül dokuzluk bir artış kaydetti. Böylece açılışında iki yüz binin üzerinde izleyici çeken filmler arasında ikinci haftasında en yüksek artışı elde eden yapım oldu.
Kaçmıyor adam bir yere. Ha bunu benim yapmam lazım. Abi güzel bir gün. Ortam güzel. Biz güzeliz.
Ferruh ağzım burada.
Bu artış oranıyla Ayla gibi önemli yapımları da geride bıraktı. Ayla ilk haftasında üç yüz on iki bin, ikinci haftasında dört yüz altmış altı bin seyirciye ulaşarak yüzde kırk dokuz artış sağlamıştı. Yan Yana ise bu oranı aşarak yeni bir başarıya imza attı.
Sana bir hareket katacağım. Hey maşallah şu hale bak.
Bu mudur yani?
Yangın çıktı, cam çerçeveydi. Komşular.
Box Office Türkiye verilerine göre film on dört Kasım'da vizyona girmesinden bu yana toplam bir milyon yüz dokuz bin üç yüz on seyirciye ulaştı. Elde ettiği hasılatsa iki yüz elli dokuz milyon lirayı aştı.
Merhametin kırıntısı olmaz Refik.
Ben bana birisinin dürüst davranmasının nasıl bir şey olduğunu unutmuşum Ahmet.
Teslimden giriyoruz.
Eleştirmenlerden olumlu yorumlar alan Yan Yana, görünüşe göre vizyon yolculuğunda daha uzun süre adından söz ettirecek gibi duruyor.
Yıllardır böyle.
Haber zamanının sonuna geldik değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.
Merhaba sevgili izleyiciler, siyasetin ve toplumun nabzını tuttuğumuz bir Diyarbakır Zamanı programıyla daha birlikteyiz. Kürt meselesine dair başlayan süreç aslında bir yıllık bir zaman dilimini geride bırakmış durumda. Bu süreç kapsamında mecliste kurulan komisyon geçtiğimiz yirmi bir Kasım'da İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşme kararı aldı. Ve bu karar sonucunda da AK Parti, DEM Parti ve M H P'den üç isim geçtiğimiz yirmi beş Kasım'da İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüştü. Bu görüşme tabii kamuoyunda, siyasetinde gündeminde duruyor. Yine aslında söz konusu bu komisyonda yer alıp İmralı'ya gitmeyen partilerin yaklaşımı da kamuoyu ve siyaset cephesinde oldukça tartışmanın gündemimizde. Biz de aslında süreçte gelinen aşamayı, atılan bu son adımları konuşup masaya yatıracağız. Yine bunun toplumsal alandaki yansımalarını irdelemeye çalışacağız. Önemli bir isim bugün stüdyomuzda konuk bizlerle birlikte. Sosyolog Seher Akçınar Bayar. Seher Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Şimdi aslında sürecin bugünkü aşamasını, özellikle İmralı'ya gitmenin süreç anlamının açısındaki anlamını yönelteceğiz ama bir yıllık bir zaman diliminden fazla süre geride bırakıldık. Öncelikle sizin bu geride kalan sürece dair gözlemlerinizi merak ediyoruz biraz. Çözüm süreci başladığı günden bugüne sizin nezdinde nasıl ilerliyor, bunun toplumu ve toplumun farklı kesimlerindeki yansımaları